Evet arkadaşlar, bugün sizlerle üçlü set Hot Wheels avına gittik. Bugünkü açacağımız üçlü setimizdeki aracı, araç, iki tane fantastik aracımız var. Bir tane uzun zamandır çok aradığım B M W beş yüz yedi modelimiz var. Bunu uzun zamandır arıyordum ve bunu da L C iki'de buldum. Bu, bu gördüğünüz üç seti, yani B M W ile üçlü seti görürseniz kaçırmayın bence. Araçlarımızdan, fantastik araçlarımızdan Formül sekiz var. sekiz R modeli var. B M W beş yüz yedi bu iki bin yirmi üçün D case'indeki bir araç. Factory Fresh serisinin birinci arabası. Üçüncü arabada böyle fantastik tamponu böyle oynayan. Ama şu ikisini koleksiyonda sergilemeyeceğim. Şu B M W'yi sergileyeceğim. Evet, araçlarda arka stoplar, ön stoplar yapılmamış. B M W'de ızgara detaylandırmaları, B M W logosu, ızgara detaylandırmaları, iç döşemesi kırmızı renk. Güzel yapılmış. Açıp sergileyeceğiz, açıp inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kutu açılışlarına geçelim. Uzun zamandır üç, üçlü set açmıyordum arkadaşlar. Evet, ilk aracımız şöyle tam bir ro-, yarış arabası şeklinde. üç numara gri dekalleri falan var. Formül sekiz R logosu, logosu. Alt taraf altın renk. Çentikli jantlar yapılmış. Ama sergilemeyeceğim. Hat sağ ve solda Hot Wheels logoları var. üç numaralı bir araba. Rüzgarlık yapılmış. Arka stoplar ve ön stoplar yapılmamış. O yüzden koleksiyon açısından güzel değil. Evet. İkinci aracımız bu da elektri-, elektrik Slingshot modeli. Onun da böyle sarı renk, sarı rengi bir güzel. Baklava desenli jantları var. Aracın özelliği tamponu oynaması. Tamponu oynayabiliyor. Hot Wheels Track serilerinden. J, J harfi var. Siyah şeritleri var. Tek, tek direksiyonlu. Egzoz çıkışları bu şekilde. Rüzgarlık bu şekilde. Ama bu da koleksiyon açısından se-, bunları sergilemiyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Son aratmak istediğim araba.
Evet, uzun zamandır arıyordum. B M W beş yüz yedi. Bunu S V iki ile buldum Perlavista'da. Gördüğünüz üzere aracımızda ön far detayları yapılmamış. Gri ızgara detaylandırmaları yapılmış. Plakalık falan. B M W logosu var. Gri motor detaylandırması var. Izgaralar var. Tek aynalı. Sağ tarafında ızgara detaylandırması ve B M W logosu var. Arka stoplar yapılmamış. Arka taraf puding. Sol tarafta da olduğu gibi B M W ile ızgara logosu yapılmış. Üstü açık bir araba. İç döşemesi kırmızı. Oldukça güzel bir araba. Her klasik arabada olduğu gibi klasik arabalarda olan jantlar var. Bu çoğu klasik arabalarda olan jantları çoğu arabada görebilirsiniz. Evet. Bu jant yapıları evet, Dodge Charger'da da var. Dodge Charger'la aynı jant yapıları var. iki bin yirmi iki Hot Wheels Art Car serisinden bir araba. Sağ tarafında bin dokuz yüz yetmiş bir Dodge Charger yazıyor. Hot Wheels logosu var. Mat gri. Art Hot Wheels iki bin yirmi iki Hot Wheels Art Cars yazıyor. Kaputunda kocaman Art Cars yazıyor. Dodge logosu var. Hot Wheels logosu. Y harfi var. Ön, ön, ön de, far detayları yapılmamış. Ön far ızgara detaylandırmaları krom yapılmış. Arabanın içi krom. Camları turuncu. Arka ön jant, ön kenar jantları sağ ve sol turuncu. Sağ, sağ ve sol arka jantlar beyaz kenarlı jantlar. yetmiş bir Dodge Charger yazıyor sol tarafta da olduğu gibi. Oldukça sergilenecek arabalardan bir tanesi. Arka stoplar yapılmamış. İki, iki tane egzozu var. Oldukça güzel bir araç. Bu aracı görürseniz kaçırmayın bence. Bunu Toyshop Atirus'tan aldım. yirmi lirayken. Görürseniz kaçırmayın. Evet. Aracımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber üç yüz setin B M W'sini açtık. Eğer bu tür Hot Wheels kutu açılış videoları istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki Hot Wheels ve Matchbox kutu açılışı videosunda görüşmek üzere. Bu arada ikinci D case'teki aracım bu. Ve bu Jeepster Commando'muz var. İkisi de D case'ten.
Yani diecast bulmak için bulmak isteyenler için çok iyi fırsat diyebiliriz. İnşallah diğer modellerin de devamı gelirse onları da bulursam videolarını çekeceğiz. Bir sonraki Hot Wheels kutu açılış videosunda görüşmek üzere. Evet. Bunları da eleyelim. Bunları da elememiz gerek. Bu bir. Bu da iki. Evet, bunu da bu şekilde koyduk. Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels kutu açılış videosunu istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı. Bu arada altmış aboneyiz. Bunun için, bu arada altmış abone olmamızın sebebi sizin destekleriniz sayesinde oldu. Eğer bu tür Hot Wheels kutu açılış videosu istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok da olurum ve çok da işiniz. Bir sonraki Hot Wheels kutu açılış videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.